Kayıt. Sendikamızın elinde bulunan verilere göre ülke nüfusumuz seksen üç buçuk milyonu geçmiş durumdadır. Nüfus çalışanı olarak pandemi döneminde on bir bin personelimizle özverili ve kesintisiz bir şekilde halkımıza hizmet vermeye devam ettik. Personelimiz sınava girecek öğrenciler için yeri geldi hafta sonu sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde, yeri geldi on dokuz Mayıs resmi tatilinde dahi görevinin başında oldu. İşlem hiç durmadı. Pandemi öncesi nüfus müdürlüklerimizde verilen günlük randevu sayımız yüz yirmi bin iken pandemi sonrası yeni normalimizde bu sayının yüzde altmışlarındayız. Ülkemizin sekiz yüz bir noktasında pasaport, sekiz yüz sekiz noktasında sürücü belgesi, bin elli dört noktasında kimlik ve diğer işlem başvurular alınmaktadır. Şu ana kadar elli beş buçuk milyon civarında çipli kimlik dağıtım işlemi gerçekleştirildi. Vatandaşımız yeni tip, e, çipli kimlik çıkarana kadar ellerinde bulunan kimlik geçerlidir. Bunun yanında yeni tip sürücü belgesine geçen kişi sayısı on iki nokta sekiz milyonu buldu. Henüz yenilenmeyi bekleyen on beş nokta iki milyon eski tip sürücü belgesi bulunmaktadır. Yeni tip sürücü belgesine geçiş için süre otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar uzatılmıştır. Yeni normal hayatımızda bizim de halkımızdan beklentilerimiz var. İşlem yapmaya gelmeden önce muhakkak ön araştırma yapmalarını istiyoruz. Başvuru için istenilen şartların ne olduğu, yanlarında hangi belgeler bulunması gerektiğini öğrenmeleri hem bekleme süresini azaltacak hem de işlemin yarım kalmasının önüne geçecektir. Şunu bilmelerini istiyoruz. Bazı evrakları artık E-Devlet üzerinden kolaylıkla temin edebilirler. Örneğin nüfus kayıt örneği, yerleşim yeri belgesi gibi. Bazı işlemleri E-Devlet üzerinden yapabilirler. Sendika olarak üzerinde durduğumuz adres işlemlerinin E-Devlet'ten yapılması artık mümkün. Şu an için boş konut olmak kaydıyla rahatlıkla E-Devlet üzerinden yapabilirler. Nüfus müdürlüklerine gelmeleri gerektiğinde ise Sayın Cumhurbaşkanımızın da üzerinde durduğu maske, mesafe, temizlik kuralına uyarak gelmelerini bekliyoruz. Çipli kimlik başvurularında bir adet biyometrik fotoğraf, banka ya da P T T şubelerine yirmi beş T L yatırdıktan sonra yeni tip sürücü belgelerine geçerken ki bir adet biyometrik fotoğraf, sağlık raporu ve on beş T L'yi banka ya da P T T şubelerine yatırdıktan sonra randevu sayfamız olan randevu nokta gov nokta tr internet adresinden randevu alıp nüfus müdürlüklerine gelerek işlemlerini yaptıracaklardır. Açıklamamın başında da belirttiğim gibi bu kurumun çalışanları pandeminin en ağır yaşandığı günlerde dahi görevini yapmaya devam etti. Bu süreçte görev alan bazı kurumlara katkı sağlandı. Örneğin Sağlık Bakanlığı çalışanlarına, P T T çalışanlarına olduğu gibi. Özverili çalışmanın e, ödüllendirilmesi moral ve motivasyonumuzu arttıracaktır. Bizler de Sayın İçişleri Bakanımızdan nüfus çalışanları için buna benzer bir adım atmasını bekliyoruz. Basına ve kamuoyuna saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.